Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Bakara suresinin ikinci bölümü üç, dört ve beşinci ayetlerin tefsirleriyle devam ediyoruz. Üçüncü ayet. Gayba iman etmek, namaz kılmak ve Allah rızasına uygun harcama yapmak. İslam'ın fert ve topluluk olarak insana getirdiklerinin ve ondan istediklerinin güzel bir özetidir. Gayba iman, iman esaslarına namaz kılmak, özel duygu ve davranışlarla Allah'a ibadet etmeye, Allah rızasına uygun harcamada bulunmak, infak ise dayanışmaya, düzen ve adalete, yani muamelatın ruhuna ve amacına işaret etmektedir. İman, akıl ve vicdanın doğrulaması, tasdik, dilim bunun itiraf edip söylemesi, ikrar. İman, akıl ve vicdanın doğrulaması, tasdik. Dilin, dilin bunu itiraf edip söylemesi ikrar ve davranışların da bunlara uygun olmasıyla gerçekleşip tamamlanmaktadır. Yalnızca tasdik bulunur, fakat söz ve davranış buna aykırı ve tutarsız olursa iman zayıf demektir. Böyle bir imanla gerçek manasıyla İslam yaşanmış ve temsil edilmiş olmayacağı gibi İslam'ın insanlara vaat ettiği mutluluğa da erişilemez. Söz ve uygun davranış bulunur da kalbin tasdiki bulunmazsa ya şuursuz, rastgele bir dış uygunluk ya da ikiyüzlülük, münafıklık durumu gözleme, takiye söz konusudur. Her ne kadar ahirette zerre kadar imanın bile insana fayda vereceği ve sonunda onu cehennemden çıkararak cennete sokacağı sahih hadislerde bildirilmişse de, dinin vaat ettiği dünya ve ahiret saadeti ancak tasdik, ikrar ve tutarlı amel unsurlarının birlikte var oluşu halinde gerçekleşir. Gayb, gözle görülmeyen, akıl duyular ve benzeri beşeri bilgi vasıtalarıyla bilinemeyen varlıklar, ilişkiler ve oluşlardır. Gayb, gözle görülmeyen, akıl, duyular ve benzeri beşeri bilgi vasıtalarıyla bilinemeyen varlıklar, ilişkiler ve oluşlardır.
Allah vahiy, kader, yaratılış, ruh, kıyametin zamanı, kabirde olacaklar, yeniden dirilme, toplanma, sırat, terazi, cennet, cehennem hep gayb alemine dahildir. Bunlar hakkında bilgi alınabilecek iki kaynak vardır. Vahiy ve ilham. Akıl ancak bu iki kaynaktan alınacak bilgiler üzerine tefekkür yoluyla açıklamalar getirebilir. Keşif, kalp gözünün açılması, Allah tarafından haber verilmek gibi çeşitleri veya isimleri bulunan ilham ancak İslam'a sağlam iman ve onun esaslarını samimiyetle ihlas yaşama sonucu elde edilmiş bulunursa muteber olur. Yine de ilham objektif ve herkes için geçerli, üzerine genel hüküm bina edilebilecek bir bilgi kaynağı değildir. Kime gelmişse onu ilgilendirir. Umumi ve kesin delillere vahiy aykırı olmak şart, olmamak şartıyla onu bağlar. Namaz kılarlar, yusallune yerine namazı ikame ederler. Yukimune salate ifadesinin kullanılması, kullanılmış olması, namaza önem verilmesi, onun devamlı ve şartlarına uyarak eda edilmesi gerektiğini anlatmak içindir. Namaz dinin direği, ibadetlerin özü ve özetidir. Allah'ın Resulü mutluluğu namazda bulduğunu, onunla yaşama sevinci kazandığını ifade buyurmuştur. Nisa suresi bir, Bakara suresi iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuz dokuz, Maide suresi altı. Kendilerine verdiklerimizden harcayanlar nitelemesi iki önemli konuya ışık tutmaktadır. bir. Allah Teala'nın bütün verdikleri harcanmayacak. Yeteri ve gereği kadar harcanacak. Geri kalanı yine iyi maksatlarla tasarruf edilecektir. iki. Harcama Allah'ın rızasına uygun olacaktır. Bu da kişinin kendisi, ailesi, yakınları ve diğer ihtiyaç sahipleri için yapacağı harcamaları, vakıf, tesis, hayrat ve benzeri yatırımları kapsamaktadır. Dünya nimetleri, yeraltı ve yerüstü servetleri mülk olarak yaratıcısına aittir. İnsanlar meşru yollardan onlara sahip olduklarında bu sahiplik mecazi bir sınırlanmıştır. Asıl sahibinin verdiği kadar ve onun gösterdiği yerlere belirlediği şekillerde sarf edilebilir. Bir zerresiz, yersiz, faydasız ve gereksiz sarf edildiğinde Allah'ın mülküne, onun halen yaşayan ve gelecekte yaşatacağı kullarının haklarına tecavüz edilmiş olur.
Bu tecavüzlerin yaptırımı dünyada sosyal ve ekonomik krizlerdir. Rabbi, tabiatın tahrip edilmesi, çevrenin içinde yaşanmaz hale gelmesidir. Ahirette ise mutlak adil olan hakimin vereceği cezalardır. Dördüncü ayetin tefsiri. <clears throat> Allah bir olduğuna din ve Allah'ın gönderdiği kendisiyle kulları arasında bir bağ, kulları için bir irşat, bir hayat düzeni olduğuna göre gerçek bir peygamberin aracılığı ile Allah'ı tanıyan ve ona iman edenlerin diğer peygamberlere ve hak dinlere de iman etmesi kaçınılmazdır. Ancak böyle bir imanla tevhide ulaşılır. Allah birdir ve bütün insanlar bir tek eşi ve ortağı olmayan Allah'ın kullarıdır. Bütün peygamberler bir Allah'ın elçileridir. Bütün hak dinler bir Allah'tan gelmiş ve aynı esasları getirmiştir. Kültür ve medeniyet geliştikçe, insanlar bu bakımdan değiştikçe Allah Teala yeni peygamberler ve dinler göndererek nihai dini tamamlamış, eskiyen kısımları önceki ümmetlerin ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik ameli hükümleri, öğretileri yenilemiştir. Hak dininin adı İslam'dır. Bütün semavi dinler arda arda gelerek İslam binasını tamamlamıştır. Son peygamber Hazreti Muhammed'den sonra yeni bir peygamber ve din gelmeyeceği bildirilmiştir. Son kitabın ışığı altında işletilecek olan insan aklı yeni ihtiyaçları karşılamak için yeterli hale gelmiştir. Müslümanlar ta Müslümanlar tarihe ve dünyaya bu iman, düşünce ve duyguyla bakıp böyle değerlendirirler. İnsanları tek Allah'ın ve tek dinin sevgi, rahmet ve kardeşlik bayrağı altında toplayabilecek başka bir iman ve düşünce de mevcut değildir. Bütün hak dinlerde ahirete seksi, şeksiz ve şüphesiz inanma esası vardır. Ahirette iman unsuru bulunmadan ne din olur ne de sağlıklı bir dünya düzeni kurulabilir. Dünya gelip geçicidir. Ahiret ise ebedidir. Dünya kesintisiz mutluluk ve ölümsüzlük arayanlar hüsrana uğramış. Asıl mutluluk ve sonsuzluğu da kaybetmişlerdir. Bütün dinlerin ahiret inancı üzerinde ısrar etmesinin hikmeti bu ziyan ve hüsranı önlemektir. Beşinci ayet.
Allah Teala'dan vahiy yoluyla geldiğinde ve takva sahipleri için doğru yolun kılavuzu olduğunda şöyle bulunmayın, Kur'an-ı Kerim'i kendilerine rehber edinen muttakilerin ayet ve hadislerde açıklanan iman, ibadet ve ahlak yolunu benimseyenlerin, yaşayanların doğru yolda olmaları mantık gereği ve tabidir. Rablerinden gelen doğru yol üzerinde olanlar ancak onlardır. Cümlesi bu tabii ve mantıki sonucu açıklamakta ve teyit etmektedir. Her yolun ulaştığı bir son, bir menzil, bir hedef vardır. Burası yolu takip edenlerin ulaşmak istedikleri yerdir. Yolu seçenler buraya ulaşmak için seçe, seçmişlerdir. Dünyada her bir yolun oradan giden nereye götüreceği bellidir. Bilenlerden sorulur, öğrenilir ve yol takip edilerek istenilen yere ulaşılır. Fert ve topluluklar olarak davranışlarımızın, yapıp ettiklerimizin ne sonuç vereceği, bizi nereye götüreceği, hem geçici hem de ebedi alemde bize neleri kazandırıp neleri de kaybettireceği konusunu bilmek için yalnızca insani bilgi kaynakları yeterli değildir. Bu sebepledir ki girilen yollar çok kere çıkmaz olmuş, iyi sanılıp umulan sonuçlar elde edilememiş, elde edilenlerin iyi olmadığı anlaşılmış, fertler ve gruplar mutsuz olmuş, sıkıntılar, krizler, olumsuzluklar birbirini kovalamıştır. İnsanın Allah, kainat ve diğer insanlarla ilişkisinde tutacağı doğru yol, dinin rehberliğinin dışlandığı durumların çoğunda bulunamamıştır. Bulunamayacaktır. Yalnız takva sahiplerinin bu yolda olduklarını bildiren ayet işte bu gerçeği dile getirmektedir. Yol doğru seçilmişse ve insanlar o yolda usulünce yürüyorlarsa hedefe ulaşacaklardır. Bu hususta şüpheye yer yoktur. Dünya hayatı bir yolculuk olarak düşünülürse yolcunun amacı mutluluktur. Korktuklarından kurtulup umduklarına nail olmaktır. İşte kurtuluş budur. Zafer ve felah buna denir. İslam her gün beş kere ezanda haydin felaha diyerek insanları kurtuluşa, iki cihan saadetine çağırmaktadır. Kur'an-ı Kerim'i rehber edinenlerin buna erişecekleri müjdelesini, müjdesini ise birçok benzeri gibi konumuz olan ayette en güçlü usluple açıklamaktadır. Kurtuluşa erenler ancak onlardır. Bakara suresinin bu iki Bu ilk beş ayetinin hüküm ve mana bakımından büyük önemi yanında hadislerde manevi özellik ve şifa hususiyetlerinin bulunduğu da bildirilmiştir. Evet sevgili izleyiciler, Bakara suresinin ikinci bölümünü Tefsirini üç, dört ve beşinci ayetlerin tefsirini okuduk ve tamamladık. altıncı, yedinci ayetlerinin meal ve tefsirinde görüşünceye kadar, yani üçüncü bölümde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.